Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda defterlerin arkasına neler yaptıklarını sizinle paylaşacağım. Ve birlikte onları yapacağız. Tamam.
Yusuf.
Ha, ama baba.
Gel ye.
Of baba, ben tokum. Tokum. Defteri, işte böyle defterin kaç sayfasını yaptı, yaptım diye şeyler yazmışım. Biliyorsunuz ben böyle yazıyorum. Çok severim. İşte bugün de bunun aynısını sizlerle yazacağım. Öncelikle defterlerin sayfasına bakıp sonra da kaç sayfa yaptığımı yazacağız. Çocuklar, arkadaşlar. Ay şurası çok kapanıyor. Heh, şimdi bu hayat bilgisi defteri. Daha bir sayfa bitirmemiş, gördüğünüz gibi dört satır var. Arkadaşlar kalemliğimi çıkarmam lazım. Hı? Kalemliğimi çıkartayım. Önce şöyle yazalım. Bir dakika. Arkadaşlar. Hı? Hı. Şimdi yazalım. Hayat bilgisiyle bire kadar. Üçüncü gün. Bazı defterlerin sayısı üç gün olsa bile değişmiyor. Üçüncü gün. Hayat. Ay. Arkadaşlar size göstersem yamuk oluyor. Siz şurada şöyle bakın. Hayat bilgisi. Baba da öğretmenime bunu göstermeyeceğim. Kızabilir. Zaten bizim öğretmen çok sinirli. Bugün ödevini yapmayan Hatice ve Miran babanı müdüre gönderdi. Ve kaydını sildi ama sonra tekrar geldiler. Söz yaptılar, ödev yapmayacaklar. Def sayfa fa bire Kadar.
Kuşun bir suçu yok. Tamam canım. Suyunu da götüreyim.
Heh, üç, bu bitti. Şimdi Türkçe'ye bakalım. Türkçe'de de kesin ilerlememişiz. Bazen tüm defterlerde de ilerlemiyoruz. He? Ay şu sayfa açılmıyor. Heh. Heh. Şimdi arkadaşlar bu metni yazdık. Ama sonra şu an kaçıncı sayfadaydık metni yazdığımızda? Kaçıncı sayfadaydık? Ha, yirmi üçüncü sayfadaymışız. Sonra da küçük bu kısa şeyi yazdık ama öğretmen bunu gördü. Cumhuriyetle ilgili bir şey yazmam gerektiğini. Sonradan gel diyor o kadar kısa olmuş ki demişler, demiş gel, gel, gelmişler bana bir satır yazmışlar. Şimdi hala aynı sayfada olduğu için çevirelim. Ay, kalemim düştü. Üçüncü gün.
Ben de orada bir sıra.
Biraz boşluk var.
Yok ya, ekmek köfteyi ben mi yiyeyim?
Biraz fazla boşluk bıraktık ama neyse. Tüh. Sanırım bugün hiç sayfada ilerlememiş olacağız. Her bir defterde sayfadan ilerlememiş olacağız. <laughs> Çok hiç. O zaman ben kalkar baba yatağa uzanacağım. Zaten uyku saatim gelmiş ama bunu bunu bir keresinde şeyi onda yaptım. Onu sanırım onda yaptım. Onu onda başladım. Onu otuzda bitirdim. Malum o saate olduğu için artık hep o saate yapmam gerekiyor.
Hadi oğlum, bu köfteyi sen yiyorsun oğlum.
Ha, baba ben tokum.
Ben
Tamam. Sayfa yirmi üçe kadar. Kadar.
<laughs> Şimdi Türkçe defterini de getirdi. Sıra matematikte. İngilizce defterimiz de var. Ben öğretmen, İngilizce öğretmenimiz bize de ders veriyor. Onu da yapacağız. Ödev defterimiz de var. Bu resim defteri. Şu matematik. Heh. Heh. Ay zaten arkasından açıyorum. Heh. Önce sayfasına bakalım. Sanırım. Hmm. Arkadaşlar şimdi de şuraya bakalım. İkinci gün matematik defteri on beşe kadarmış. İşte on beşinci sayfada burası olduğuna göre normalde. Hala on beşinci sayfadayız. Bakın burada boşluklar var. O yüzden yine on beşe yazacağız.
Ben
Üç. Arkadaşlar ben de ben yazayım. Sonra size gösteriyorum.
E biraz daha zorluyorsun.
Gün. Ma.
Yusuf gerçekten valla köfte ekmeğini yiyor ha.
Se. Ma.
Yapma kendine ya, geçti.
Dev.
Yusuf.
Anne bir şey olmaz, yesin yesin.
Gerçekten.
Yesin, bir şey olmaz.
Sen aç değilsin.
Tabii evet aç değilim.
Ay tamam.
Sayfa.
Tamam ben yarın sana gündüz yapacağım. Aynısını yemezsen küserim ben.
Bunu anlatıyorum.
Tamam tamam. Tamam.
Kadar.
Tamam. Güzel şimdi.
Dav. <laughs>
Hani kuşlar geliyor ya.
Kadar.
Aynı onlar gibi.
Arkadaşlar yazdım. Biraz yakın oldu ama neyse. Hı. Hmm. Sıra beşimde. Çıkartalım. Şimdi defterin kaç sayfasını yaptığım kısımda sayfa yine ikiye kadar yaptık. Heh. Arkadaşlar herhalde bu sayfa ikidir. Şimdi bu iki ise yine ilerlemedik. O yüzden yine ikiye kadar diyeceğiz.
Hmm.
Şuraya yazalım.
Uzanacak. Niye?
Üçüncü gün
Niye? Uyuyacak mı? Uyuyacak mı? Uyuyacak mı?
resim defteri
Bugün tamam. Bugün tamam.
bu T sayfa ikiye kadar.
Afiyet olsun. Ben her gün okulda böyle şeyler gönderiyorum ama bu yıl yiyorum.
Afiyet olsun baba. Afiyet olsun baba.
Git tadına bak bir lokmaya Yusuf. Git bir ısırık al. Bir tane ısırık al gel. Hadi hadi bir bak gerçekten güzel mi? Hadi.
Anne bak şimdi video çekiyorum. Heh, resim defteri de bitti.
Hadi videonu
Sıra ödevde.
çabuk videonu bitir git onu yap.
Tamam. Yaptım. Heh, şu küçük taraftadır.
Ama genelde ketçap mayonez koymam okuldayken. Çünkü uzun süre kalınca kokar ve zararlı. Yani.
Şimdi arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört. Bir sayfasını da kopardı. Beştir. Zaten burada da beş yazıyordu. Son sayfa. Üçüncü gün ödev defteri sayfa beşe kadar.
Bırak beni. Hayır. Yürüme. Uzan anne seni sallasın. Hadi. Uzan. Kızım. Hadi uzan.
Defteri.
Uzan anne seni sallasın. Tamam beni bırak. Hadi. Bırak. Git içeri.
Bir. Arkadaşlar İngilizce yazmayı unutmuş olabilirim. İnşallah yazmamışım. Ah, huh yazmışım. Sayfa.
Beş. Kadar. Beşe kadar.
Daha yeter. Hadi. Daha yeter güzel. Değil mi? Tamam.
Beşe kadar.
Kuşi kuşi. Uzak.
Arkadaşlar yazdım. Yoy arkadaşlar burası bitince şu sayfaya geçeceğiz. Arkadaşlar yüz on yedi milyon günler. Tamam. Şimdi İngilizce'de. İngilizce'de bir, iki, üç, iki, üç. Arkadaşlar bu sayfa boş. Yanlışlıkla yaptım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Üçüncü günde on bire kadar.
<laughs> Ya sen var ya.
Bu da, bunu da bitince buraya geçeceğiz.
Isırma. Öp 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 öp. Isırmak nedir? Ay bu beni ısırıyor. Yapma.
C
Ay yapma.
sayfa beşe kadar.
Çiçek.
Beşe kadar.
Evet bunlar çiçek.
<gasps> Beş mi? On bire kadar. Arkadaşlar yanlış oldu.
Gömdüm. Gömdüm. Ya.
Ve kadar.
Geçen gün yaptığım mesela.
Hı, kapattık.
Yapayım.
Videomuz bitti.
Böyle yapayım bütün işi.
Bugün İngilizce yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Tamam.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Uyuduğum için ben de sana bak. Çok sağlıklı.
Hadi bay bay.